Kemah'ta Tahir Han'ı tekrar başa geçirdikten sonra Timur Sivas'a geliyor 2 Temmuz'da. Kayseri'ye doğru ilerliyor. Bu arada Yıldırım Bayezid ne yapmış? 3. İstanbul kuşatmasını bu Timur yüzünden kaldırmıştı. Yıldırım Bayezid Han Edirne'den ana orduyu topluyor. Diğer bir ordu Anadolu ordusu da Bursa'da toplanıyor. Rumeli ordusu Edirne'de, Anadolu ordusu Bursa'da toplanıyor. İki orduyu Bursa'da birleştiriyor. Devasa bir ordu kuruyor. Ama ne kadar kursa da bu ordu Timur'un ordusu kadar büyük değil. Yıldırım Bayezid Han'ın ordusunda kimler var? Yeniçeriler var. Yani padişaha bağlı köle askerler. Anadolu'dan ve Rumeli topraklarından toplama sipahiler var. Bir de Sırplar var. Yıldırım'ın ordusu tahminen 40-50 bin kişi falan. Tamam mı? 40 bin kişi falan. Timur'un ordusunda kimler var? Timur'un ordusunda birçok milletten oluşan karma hibrit bir ordu. Ve Timur'un ordusunda da 32 tane fil var. Fili zırhlandırmış, özel olarak eğitmiş. Fillerin hani dişleri vardır ya, fillerin dişlerinin ucuna mızraklar ve keskin kılıçlar taktırmış. Filleri zırhlandırmış. Üzerlerine de 5 ile 8 kişi arasında ne kadar olduğu bilinmiyor. Çizimlere ve rivayetlere göre 5-8 tane okçunun, mızrakçının binebileceği şeyler yaptırmış, kuleler yaptırmış fillerin sırtına da. Filleri eğitmiş. 32 tane fil. Hatta Timur diyor ki bir fil 1000 tane piyadeye bedeldir diyor. Tamam mı? Timur filleriyle, devasa ordusuyla beraber yola çıkıyor. Zaten fiziksel kuvvet, askeri kuvvet Timur'da. Tamam mı? Sayı kuvveti Timur'da. Yıldırım'da değil. Ama Yıldırım stratejiye güveniyor. Benim büyük atam Alparslan Malazgirt'te. Yine diğer büyük bir atam İkinci Kılıç Arslan Miryakefalon'da. Nasıl kendinden kat be kat üstün Bizans ordularını tarumar ettilerse. Ben de ne yaparım diyor. Ben de diyor bu Timur'a haddini bildiririm diyor. Stratejiyle, sayıyla ya da kağıt üzerinde Timur üstün ama er meydanında, savaş meydanında ne olduğu ortaya çıkar diyor. Strateji önemlidir diyor. Her neyse. Yıldırım Bayezid yalnız strateji önemli derken strateji ustasıyla aşık attığını unutuyor. Aşık attığı kişi kendisini emirliğe kadar yükselten Timur. Değil mi?
Beyazıt'ı yükselten ama.
Şimdi yani aslında aşık attığı kişi de büyük bir strateji dehası. İhtiyar kurt. Hani ihtiyar köpek diyor ya.
İhtiyar köpek dediği kişi ihtiyar bir kurt. Bu işin piri denir, değil mi? Şimdi ihtiyar kurt Sivas'a gelince düşünüyor, bakıyor ki Yıldırım Bayezid'den hemen yola çıktı. Ankara'ya vardı. Yıldırım Bayezid'ı nerede yakalayayım diyor. Bakıyor ki Yıldırım Bayezid ne yapıyor? Ankara'ya varınca ordunun ağırlıklarını bırakıyor. Hemen Tokat'a doğru yola çıkıyor. Bak burada haritada gösteriyor. Yıldırım Bayezid Bursa'dan çıkıyor. Önce Bolu'ya geliyor. Oradan Ankara'ya varıyor. Ankara'da ordunun ağırlıklarını bırakıyor. Komutanlar diyor ki Ankara'da bir mevki tutalım. Ankara'da Timur bekleyelim. Ankara'da onu gafil avlayalım. Bizim şartlarımızla, bizim koşullarımızla savaşalım diyor. Yıldırım Bayezid düşünüyor, diyor ki hayır diyor. Şu anda tam da hassas zamanı. Bizim ordumuzun, halkımızın hasat ihtiyacı var. Timur gelirse, Anadolu'ya girerse hasatımızı, ürünlerimizi el koyar. Ayrıca diyor, ben diyor savaşın Osmanlı sınırlarının ötesinde yapılması istiyorum diyor. Halkımın daha, ülkemin de zarar görmemesi için diyor. Ayrıca diyor ben Timur'u tuzağa düşüreceğim diyor. Miryokefalon'da 2. Kılıç Arslan'ın Bizans ordusunu tuzağa düşürdüğü gibi diyor. Bu yüzden Tokat'a gideceğim diyor. Tokat'taki o dağlarda, Karadeniz'deki geçiş dağlarında ben tam sınırımızda şeyi bekleyeceğim diyor Timur Han'ı. Oraya geldiği zaman onun işini bitireceğim diyor. Timur Han da bunu biliyor. Akıllı, ihtiyar kurt. Timur Han diyor ki benim şartlarımda, benim istediğim zaman, benim istediğim yerde olur bu savaş diyor. Ben Tokat'a gitmeyeceğim diyor. Ne yapacağım diyor Timur Han. Timur Han Kayseri'ye geliyor. Ardından Kırşehir'e geliyor. Yıldırım Bayezid'den diyor ki Timur Han Kırşehir'e gelmiş, hemen geri dönüyor hızla. Timur Han düşünüyor, diyor ki Timur, bu Yıldırım Bayezid'den kuzeyden bana saldırır. Tamam mı? Beni Kırşehir'deyken tanımadığım Anadolu'da bir yer, bilmediğim bir yer beni gafil avlayabilir diyor. Ben devam edeyim diyor. Ne yapıyor? Batıya doğru gidiyor. Ankara'ya doğru gidiyor. Ankara Kalesi'ni kuşatıyor. Yıldırım Bayezid'den duyuyor ki Timur Ankara Kalesi'ni kuşatmış. Hemen Ankara'ya geri dönüyor hızla. Şimdi Yıldırım Bayezid'in Ankara'ya dönmesini Timur sağlıyor Ankara Kalesi'ni kuşatarak. Çünkü Yıldırım Bayezid Han hızla Ankara'ya dönmese Ankara Kalesi düşebilir. Bu yüzden ordusunu dinlendirmeden hızla dönüyor. Timur Han Yıldırım Bayezid'in Ankara'ya geldiğini bildiği için kendine güzel bir mevki buluyor. Şimdi Yıldırım Bayezid'in Ankara'ya geleceğini duyunca kuşatmaya kaldırıyor. Ankara çayının yanına geliyor. Bak burada gördün mü? Zaten şu kale Ankara Kalesi. Tatar ordusu gördüğün gibi Ankara Kalesi önünde. Hemen kuşatmaya kaldırıyor, ordusunu düzenliyor. Yıldırım Bayezid'den şu gördüğünüz ok istikametinde geliyor. Çataltepe'nin altına yerleşiyor. Tamam mı?
Şimdi Timur Yıldırım Bayezid'in geldiğini daha önce duyduğu için kendisi sulak yeri, Ankara Çayı'nın olduğu yerdeki sulak yeri almış ama Yıldırım Bayezid'in geleceği yerdeki tüm su kuyularını zehirletmiş. Hatta söylediğine göre Ankara Çayı'nın bile yönünü değiştirdiği söyleniyor. Ne kadar doğru bilemiyoruz. Timur'un ordusu dört nala geldiği için yorgun, bitkin ve buraya da gelince susuzlar. Su da bulamıyorlar. Perişan bir vaziyette Yıldırım Bayezid'in. Çünkü Yıldırım Bayezid Ankara Kalesi düşmeden yetişeyim derdinde. Bu yüzden Yıldırım Bayezid ordusu yorgun, susuz, bitkin bir vaziyette. Yani Timur tam da istediği koşulları oluşturmuş. Savaş meydanını kendi belirlemiş. Savaşın zamanına da şimdi kendi karar verecek, tamam mı? Savaşın koşullarını, savaşın yerini Yıldırım Bayezid belirledi, değil mi? Yıldırım Bayezid'in ordusunun gelince su ihtiyacı olacağını bildiği için su kaynaklarını zehirletmiş ki susuz kalsınlar. Savaşırken susuz bir insan ne kadar savaşabilir, değil mi? Şimdi Timur ordusunda 32 tane devasa fil var. Türkler hayatlarında hiç fil görmemişler. Anadolu'da fil yok, değil mi? Orta Doğu'da da yok. Afrika'da var, bir de Uzak Doğu'da, Hindistan'da var. Timur Hindistan'dan 32 tane fil getirmiş Hindistan'dan. Bunları özel olarak eğitmiş. Şimdi bizimkiler fille görünce şaşırıyor. Bu canavarlar ne böyle diyorlar. Hayatlarında ilk defa böyle hayvan görmüşler, tamam mı? Devasa hayvan. Atlar ürküyor. Atlar da hayatlarında hiç görmemişler. Şimdi savaşı Timur başlatınca bizim süvariler gidince bizim süvariler bu devasa fillerden, bundan bağırmalarından, dört nala koşmalarından ve üzerlerindeki o okçulardan ürküyorlar. Ürküyorlar, tamam mı? Şimdi savaş bizimkilerin istediği gibi gitmiyor. Bakın burada savaşı gösteriyor. Bizimkiler savaşırken Timur bir strateji yapıyor. Strateji şu. Kendisine daha önce sığınan Türk beylerine ne demişti? Ben size beyliklerinizi kurtaracağım demişti ya. Türk beylerinin ulakları gizlice Yıldırım Beyazıt'ın askerlerine ne diyorlar? Gelin diyorlar. Beylerinizin yanında savaşın. Savaştan sonra beyliklerimizi tekrar kurduracak Timur Han. Bunun üzerine bizim şeyler Yıldırım Bayezid'in emrine girmiş olan Alpler kendi beylerinin komutasına girmek için Timur'un yanına geçiyorlar. Osmanlı ordusunun bir bölümü karşı tarafa geçiyor, tamam mı?
Zaten zayıf olan Osmanlı ordusu iyice zayıfladı. İki, Timur daha önce kendisiyle beraber bazı paralı askerler vardı Yıldırım ordusuna. Onlar da kendi tarafına çıkıyor. Şimdi Yıldırım Bayezid Han'ın ordusundaki Anadolu beylerinin alpleri karşı tarafa geçince, Yıldırım Bayezid Han'ın ordusu zayıflayınca Yıldırım Bayezid Han'ın çocukları düşünüyorlar ve komutanlar diyorlar ki savaş kaybedildi, geri çekilelim. Yıldırım Bayezid Han'ın yanında savaşan Sırplar da diyor ki savaş kaybedildi, çekilelim. Yıldırım Bayezid Han ne diyor? Asla, katiyen çekilmem diyor. Ölmek var, dönmek yok diyor, tamam mı? Bunun üzerine bakıyorlar ki Osmanlı ordusu komutanları ve Yıldırım Bayezid'in oğulları savaş kaybedilecekler. Geri çekiliyorlar, kaçıyorlar. Bak burada Timurtaş ve Süleyman, Yıldırım'ın oğlu batıya kaçmış. Yıldırım'ın diğer oğlu Mehmet de doğu yönünde kaçmışlar. Osmanlı ordusu ne yapıyor? Yıldırım Bayezid Han'ı terk ediyor. Yıldırım Bayezid Han ve ona bağlı sadık Yeniçeriler geriye çekiliyorlar. Şu Çataltepe eteklerine çekiliyor ki orada bir mevzi tutabiliriz diye. Yıldırım Bayezid Han'a bakıyor ki ordusu kendisini terk etti, ana ordu. Sadece kendine bağlı Yeniçeriler kaldı. Pes etmiyor ama. Yeniçerilerle beraber savaşmaya devam ediyor. Savaş sabah başlamıştı. 15 saat oldu. Tamam mı? Gece oldu savaş. Karanlık oldu. Sabah başlamıştı şafakta. 15 saat sonra gece oldu, karanlık oldu. Hala bunlar savaşmaya devam ediyor ama susuzluktan, yorgunluktan bitmiş. Hatta bazı Yeniçerilerin bayıldığı, bazı Yeniçerilerin böyle takatı kalmadığı için öldürüldüğü falan söyleniyor. Çünkü zaten susuzdular, zaten yorgundular. Bir de 15 saatte savaşıyorlar. Bir de ana ordu kendine terk ettiği için etrafları sarılmış, kuşatılmış. Sırtlarını dağa vermişler sırttan bari saldırmasından diye ama nereye kadar? Ama Timur ne demiş sonradan? Bu çeriler demiş, kefere çeriler demiş ya da dönme çeriler demiş. Yeniçeriler çünkü Hristiyanlıktan Müslümanlara ve Türklere dönmelerden oluşuyor. Onu anlatacağız ileride. Çok iyi savaştılar demiş. Gerçekten de Yeniçeriler çok iyi savaşıyorlar ama nereye kadar? Sayıları azala azala, aynı bu niye benziyor biliyor musunuz arkadaşlar? 300 Spartalı'yı biliyor musunuz? Filmini izlediniz mi? 300 Spartalı'nın Yunanlı 300 Spartalı askerin Pers ordusuna karşı direndiği gibi bizim Yıldırım Bayezid ve Yeniçeriler, az sayıdaki Yeniçeriler bu Çataltepe'yi sırtlarını dayıyorlar. Çataltepe eteklerinde Timur'un devasa ordusuna karşı savaşıyorlar. Ama nereye kadar? Tek tek bütün askerler azalmaya başlayınca Yıldırım Bayezid diyor ki bu iş böyle olmayacak. Bizim etrafımızı kuşatan bu Timur'un Tatar ordusunu yaralım, gidelim, bunun rövanşını ileride ben alırım diyor. Bir yarma hareketi yapıyor gecenin karanlığına faydalanayım diye. Gerçekten de bir noktayı yarıyor, kaçmaya başlıyor. Tabii ki şeyler bunu kovalıyor, Timur'un ordusu. Ve bir tane ok mudur, bir tane mızrak mıdır, yoksa Timur'un Şey diyelim, Yıldırım Bayezid'in atına bir tane ok mu isabet etti, bir tane mızrak mı isabet etti, yoksa Yıldırım Bayezid Han'ın atı çatladı mı, yoksa tökezledi mi bilemiyoruz. Devriliveriyor at. Devrilince Yıldırım Bayezid yere düşüyor tabii. Yıldırım Bayezid Han'ın da savaşacak gücü takatı kalmamış. Bitmiş vaziyette. Kolunu bile kaldıracak dermanı kalmamış. Ona rağmen baltaya çıkıyor, yine savaşmaya devam ediyor. Savaş baltası, çünkü kılıcı kırılmış. Savaş baltasıyla savaşmaya devam ediyor. Ama çok cengaver bak. 15 saate savaşıyor, çok cengaver. Ama artık kolunu bile kaldıracak, hareket edecek gücü kalmayınca bunu bağlıyorlar. Timur Han'ın huzuruna getiriyorlar. Nereye getiriyorlar? Timur Han'ın huzuruna getiriyorlar Yıldırım Bayezid Han'ı. Tamam mı? Burada temsili bir fotoğraf var. Gerçekte Yıldırım Bayezid Han genç, Timur yaşlı. Ama 1878 tarihinde bir yabancı tarafından yapılan bu tabloda Yıldırım'ın esir alan Timur ayakta, bakın Topal. Timur'un bir lakabı Timur Renk'tir. Timur Renk, Topal Timur demek. Savaşta bir ayağı ağır bir darbe aldığı için topal diyor. Bu yüzden bastonla yürüyor. Timur'un lakabı bu yüzden Timur Renk'tir. Timur gördüğün gibi bastonla geliyor. Yıldırım Bayezid esir alıyor ama yaşları olmamış. Yaşlı olan Timur, genç olan Yıldırım. Tamam mı? Her neyse Yıldırım Bayezid Han esir alınıyor. Şimdi Yıldırım Bayezid Han'ın esir alınmasıyla ve sonrasıyla ilgili birçok rivayet var. En çok kabul edilen rivayete göre, en çok kabul edilen görüşe göre Timur Yıldırım'a kötü davranmıyor. Diyor ki çok mertçe savaştı. Sonuna kadar savaştı. Bileğinin hakkıyla savaştın. Savaşın hakkını verdin. Mert bir rakipsin sen diyor ve onu iyi ağırlıyor. Ona özel bir çadır yaptırmış hatta. Onunla falan sohbet etmiş. Bu bir rivayet, ne kadar doğru bilemiyoruz. Sonra ne olmuş? Yıldırım'ın kaçan oğullarından Mehmet gelmiş babasını kurtarabilmek için kendisiyle beraber lağımcılarla, yani tünel kazıcılarla beraber dipten dibe tünel kazmışlar, kazmışlar, kazmışlar. Sonunda tam Yıldırım Bayezid Han'ın esir tutulduğu çadırın altına gelmişken, tam orayı açacakken esir nöbet değişiminde, askerlerin nöbet değişiminde yeni gelen nöbetçiler tarafından fark edilmiş. Kendisi Mehmet ve askerleri kaçmışlar ama Timur Yıldırım'ın kaçırma girişimine çok öfkelenmiş. Ondan sonra Yıldırım'ı zincirlettiği ve bir kafese koydurulduğu söyleniyor. Tamam mı? Bu birinci rivayet. Anlaşıldı mı? İkinci rivayet şu.
Bu ne kadar olası bilemiyoruz. Diğer anlatılana göre Yıldırım Bayezid Timur'un karşısına çıkınca Timur demiş ki benim elimi eteğimi öpecek, ben ettim sen etme diyecek, kulun köpeğin olayım diyecek, benden af dileyecek, aman dileyecek diye beklerken Yıldırım Bayezid Timur gör görmez ağzına gelip sövmüş saymış, ihtiyar köpek, alçak, kalleş falan, işte erkek gibi dövüşmediğin benim ordumun bir kısmını yanına aldın falan filan, böyle canavarlar getirdin, filin ne olduğunu bilmiyorlar, canavarlar manavarlar getirdin, mert gibi savaşmadın, bileğinin kılıcının hakkıyla savaşmadın falan filan diye bir sürü hakaret etmiş. Timur da öfkelenmiş rivayete göre. Uzak Doğu'dan, Hindistan'dan Timur şempanze getiriyormuş. Şempanzeleri severmiş. Onlara muz, fıstık, fındık falan atarmış. Bir tane şempanzeyi kafesten indirtmiş. Yıldırım Bayezid'e soydurmuş. Kafese attırmış. Rivayete göre Timur Yıldırım'a demiş ki bundan sonra sen benim maymunumsun demiş. Bu ne kadar doğru bilemiyoruz. Her neyse sonuca bakalım. Yıldırım Bayezid ya öyle ya böyle. Ya iyi muameleyle ya kötü muameleyle Yıldırım Bayezid Timur'a esir düştü. Yıldırım Bayezid Timur'la beraber Anadolu'da uzun bir süre gezdi. Sonra Yıldırım Bayezid Han ölüyor. Yıldırım Bayezid Han'ın ölümüyle ilgili 3 tane rivayet var. Rivayet 1. Yıldırım Bayezid Han oğullarının kendisini kurtaracağından ümidi kesince aşağılanmalara, hakaretlere dayanamadı. Zaten kendisi öfke problemleri olan, asabi mizaclı, altta kalmayı sevmeyen bir karakterde bir insan olduğu için sinir krizi geçirdi. Kafasını demir parmaklıklara vurarak, hapsedildi kafese demir parmaklıklara vurarak intihar etti. Rivayet 2. Yıldırım Bayezid Han'ın parmağında bir tane yüzük varmış. Bu yüzüğün içinde siyanür taşırmış. Teslim olacağıma, esir yaşayacağıma siyanür içerim ölürüm daha iyi diye, bir gün tutsak düşersem diye yüzünde siyanür taşırmış. Çocuklarının kendisini kurtaracağından ümidi kesince Timur'un aşağılamalarına dayanamayınca onuru çok zedelendiği için intihar etmiş. Siyanürü içmiş, intihar etmiş. İkinci rivayet. Rivayet 3. Bu en olası geliyor bana. Bu anlatılan hikaye en olası geliyor bana. Tabi bunu aylarca gezdirince, Anadolu şartları da soğuk olunca, bu böyle uzun süre tahterevanın üzerindeki kafese gezdirilince üşütmüş, hastalanmış. Ne oldu? Verem mi oldu? Kahrından üşüttü de verem mi oldu? Kahrından bilemiyoruz. Hastalık mı kaptı? Zatürre mi oldu? Soğuktan bilemiyoruz. Tamam mı? Hastalanmış ve ölmüş.
Birinci rivayet cinnet geçirmiş, kafasına vurmuş, demir parmakları intihar etmiş.
Bence ikinci rivayet.
İkinci rivayet parmağında bir yüzük taşıyormuş, o yüzükteki siyanürü içmiş, ölmüş. Üçüncü rivayet hastalanmış, ölmüş. Ama şimdi Yıldırım Bayezid Han'ı Timur yanında taşırken herhalde yüzüğünü de alırdı diye düşünüyorum ben. Ya da oradaki şeyler, en azından bekçiler, muhafızlar Yıldırım Bayezid Han'ın parmağında yüzük bırakırlar mıydı? Bilemiyoruz. Saygı icabı bırakabilirler ya da ha yağmalayalım ganimet diye alabilirler, değil mi? Sonuçta Yıldırım Bayezid Han öyle ya da böyle şu şekilde öldü, tamam mı? Yaklaşık 6 yıl mıydı, 8 ay mıydı ne sonra ölüp gidiyor. Tabi Timur Yıldırım Bayezid Han'ı Anadolu'da gittiği her yere götürmüş. Halka aşağılatmış. Halkı çağırmış meydana. Bakın sizin ulu hakanınız var ya, bana kafa tutan, bana hakaretler yağdıran, bana haddimi bildireceğini iddia eden. O ulu hakanınız benim maymunum oldu demiş bir rivayete göre. Başka bir rivayete göre Yıldırım Bayezid Han'a iyi muamele ediyormuş. Bilemiyoruz ne kadar gerçek. Sonuçta Yıldırım Bayezid Han ölmüş. Timur söz verdiği gibi Anadolu beylerine beyliklerini tekrar kurdurmuş. Böylece Yıldırım Bayezid Han'ın kurmuş olduğu Anadolu Türk siyasi birliği bozulmuş. Beyler de Timur'un yanında olmanın ödülünü almışlar kendi beyliklerine kavuşarak. Şimdi Yıldırım Bayezid Han'ın oğulları kaçmışlardı ya, babaları ölünce Yıldırım Bayezid Han'ın oğulları arasında taht mücadelesi çıktı. 1402 Ankara Savaşı'nda başlayıp 1413 yılına kadar 11 yıl boyunca Yıldırım Bayezid Han'ın oğulları ve arasında taht mücadelesi çıkıyor. Yıldırım Bayezid Han ölünce Yıldırım'ın 4 oğlu arasında 1413 yılına kadar sürecek taht kavgaları ve belirsizlikle geçen bir dönem başladı. Bu arada Timur gördüğün gibi Anadolu'yu da almış oldu hakimiyetine ve Çin seferine doğru, doğuya doğru sefere çıktı. Doğuya Çin seferine doğru çıkınca Anadolu'yu boşalttı. Timur Anadolu'yu boşaltınca, Anadolu'dan çıkınca oğullar arasında Yıldırım'ın 11 yıllık taht mücadelesi kavgalar çıktı. Bu fethetlerinde Osmanlı toprakları, bak Candaroğulları, Dulkadiroğulları falan filan tekrar kurmuşlar. Her neyse. Sonuç şu. Süleyman Çelebi Yıldırım'ın bir oğlu Edirne'de. İsa Çelebi Yıldırım'ın diğer oğlu Balıkesir'de. Musa Çelebi Yıldırım'ın diğer oğlu Bursa'da. Mehmet Çelebi Yıldırım'ın diğer oğlu, kendini kurtarmaya gelen ama kurtaramayan oğlu Amasya'da padişahlıklarını, bağımsızlıklarını ilan ediyorlar. Osmanlı Devleti dört parçaya ayrılma tehlikesi geçiriyor. Zaten Anadolu Türk siyasi birliği de bozulmuştu. Bizim şansımız yeni bir Haçlı Seferi olmaması.
Tamam mı? Demek ki 1402 Ankara Savaşı'ndan sonra 1402'den başlayıp 1413'e kadar Fetret Devri başladı. Fetret Devri nedir? 1402 Ankara Savaşı ile başlayıp 1413 yılında Mehmet Çelebi'nin tahta geçmesine kadar sürecek olan taht kavgalarıyla belirsizlikle geçen kötü döneme verilen addır. Mehmet Çelebi tahta geçip Osmanlı'yı dağıtmaktan kurtardığı için Osmanlı'nın ikinci kurucusu Mehmet Çelebi sayılıyor. Çünkü Mehmet Çelebi eğer Osmanlı'yı toparlanmasaydı Osmanlı Devleti Ankara Savaşı'ndan sonra yok olup gidebilirdi. Evet, Mehmet Çelebi tahta çıkarak Osmanlı'nın yeni padişahı oluyor ve Mehmet Çelebi Osmanlı'yı dağılmaktan kurtardığı için Osmanlı'nın ikinci kurucusu sayılıyor. Osmanlı'nın kurucusu Osman Bey'di. Osmanlı'nın ikinci kurucusunu da biz Mehmet Çelebi sayıyoruz. Yıldırım Bayezid'ı Bursa'da bu gördüğümüz türbeye gömdüler. Bursa'da yapılan bu türbeye gömüldü Yıldırım Bayezid. Bu da türbenin içi. Evet, Timur da Çin'e gitti. Fakat Çin seferi Timur'a yaramadı. Çin seferini tamamlayamadan Çin seferindeyken Timur öldü. Daha sonra da imparatorluğu zayıfladı ve yıkıldı gitti. Çoğu Moğol olan ordusunun diyelim en azından. Yöneticisi Timur, Türk de olabilir, Moğol da olabilir. Bilemiyoruz. Timur İmparatorluğu ile Osmanlı Devleti arasında 1402'de yapılan savaşta Osmanlı Devleti ağır bir yenilgi aldı ve Fetret devrine girdi ve neredeyse Osmanlı Devleti yıkılma tehlikesi almıştı. Moğollar Türk devletlerine çok zarar verdiler. Büyük Selçuklu Devleti'ni Katvan Savaşı'yla yıkılma sürecine soktular. Anadolu Selçuklu Devleti'ni Köse Dağı Savaşı'yla yıkılma sürecine olmasa bile tamamen kendilerine tabi bir duruma getirdiler. Ve Osmanlı Devleti'nde 1402 Ankara Savaşı'yla neredeyse yıkacaklardı. Eğer Mehmet Çelebi toparlayamasaydı belki de Osmanlı Devleti yıkılıp gidecekti. Tamam mı?